Maden suları yeraltı sularından elde edilir. Çözülmüş mineraller, elementler ve gaz içerirler. E, içerdiği mineraller sayesinde oldukça sağlıklıdır ve insan so- sağlığına olumlu etkileri vardır. Ter ve idrarla atılan e, minerallerin yerine konması, sıvı ihtiyacının bir kısmının karşılanması için tercih edilebilir. E, Amerikan Obezite Birliği günlük maden suyu tüketiminin altı yüz mililitre olmasını önerir. E, maden suları yüksek miktarda sodyum içerdikleri için e, aşırı tüketilmemelidir. E, fazla sodyum alımı e, idrardan kalsiyum atımını arttırdığı için e, kemik erimesine bir risk faktörü oluşturur. Aynı zamanda fazla sodyum alımı yüksek tansiyon, böbrek hastalıkları, mide ülserine de e, zemin hazırlayabilir. E, bu nedenle e, aşırı tüketilmemelidir. Tüketilen miktar kadar maden suyunun içeriği de önemlidir. Maden suyu seçimi yaparken e, sodyum içeriği düşük, e, kalsiyum ve e, magnezyum içeriği yüksek olanlar tercih edilmelidir. Bir de soda ve maden suyu da birbiriyle çok karıştırılır. Soda yapay bir içecektir. Normal suya e, sodyum bikarbonat ve karbondioksit gazının eklenmesiyle elde edilir. Maden suları içerdiği zengin mineraller nedeniyle tercih edilmelidir soda yerine. Günlük e, şişeler iki yüz mililitre civarındadır. Günlük üç şişe yeterli olacaktır. Bundan fazlası e, toplum olarak çok fazla tuz tüketen bir toplum olduğumuz için de bundan fazlası fazla sodyum almamıza sebep olacağı için e, bundan fazlasına gerek yok.